Abi Celal Şengör, köy enstitüleri kapatılmasaydı Türkiye şu anda minimum bir Avusturya ya da Macaristan olurdu demiş. Bu sence doğru mu? Ya bir tek onunla alakası yok o olayın canım benim ya. Şimdi kısmen haklı, evet, köy enstitülerinin kapatılmış olması Türk halkının eğitimine vurulan bir darbedir. Ama bir tek bu darbe yeterli değil halkın cahil kalması için. Yani bir enstitüyle mi bu halk Avrupa seviyesinde olacaktı? İki tane okul kapandı diye mi herkes böyle mal, geri kafalı, cahil, şeriatçı, yobaz, siyasal İslamcı, beyinsiz, enteresan bir tarza evrildi? Bir tek onunla alakası yok. Başka bir ton sebep var ama yalnızca eğitim sektörü hakkında konuşacaksak, ortaya işte kültürü, tarihi, dini, politikayı falan katmayacaksak, sırf eğitim üzerinden değerlendireceksek, evet köy enstitüleri önemliydi ve eğitimde eğer o zaman on puansak diyelim, şu anda ona kıyasla üç puan dört puan oldu. Ama o enstitülerden sonra kapatılan veya değiştirilen birçok şey oldu. Mesela direkt altmış darbesinde akademisyenler ihraç edildi. Darbe hükümeti muhalif gördüğü ya da Demokrat Parti'ye yakın gördüğü ya da yeterince Atatürkçü görmediği kaç tane profesör, doçent, öğretmen, hakim, savcı, asker varsa hepsini emekliye sevk etti. Hatta birçoğunu sürgüne gönderdi falan. Ve daha sonra birkaç yıl içinde bu tasfiye sistemi değiştirildiğinde ve eski profesörlere yeniden çalışma imkanı tanındığında adamlar kindar bir zihniyetle geldi. Vay siz bizi zamanında kovdunuz, biz de burada kendi örgütümüzü kuracağız mantığıyla. Herkes kendisi gibi olanlara torpil yapmaya başladı. Kalifiye olmasa bile sırf kendisiyle aynı partiden veya aynı köyden, aynı inançtan diye hak etmeyecek adamları asistan yaptılar. İleride hakemlerden geçirip profesör yaptılar. Bir kutuplaşma başladı üniversitelerde. Yani ta altmış sene önce. Daha altmış yıl öncesinde üniversiteler sağcı, solcu, laik, Müslüman gibi ayrılmaya başlamış ve herkes de birbirinden intikam almaya çalışmış. Bir daha bir darbe olursa bizim taraf kuvvetli olsun diye herkes kendince bir yatırım yapmış ve üniversiteler gerçek anlamda asker yetiştirme ya da militan yetiştirme yuvasına dönmüşler. İki taraf içinde. Bu yüzden de düzgün eğitim verecek, gerçekten hak eden, işini iyi bilen adamlardan ziyade çevresi geniş olan, saldırgan olan, kurnaz olan, yalancı olan, ikiyüzlü olan ya da torpilli olanlar yükselmişler ve böylece kademe kademe eğitim sistemi çökmüş. Yani köy enstitüleri var. Evet, onların kapatılması büyük bir dert oldu. Çünkü daha temelden birçok şeyi iptal etmiş olduk. Yazık oldu. Ama ardından üniversite seviyesindeki bu yozlaşmalar da önemli. Bir tek onunla kalmıyor tabii. on yılda bir darbe yapılıyor ülkede ve her darbede eğitim sistemi değiştiriliyor. Kontenjanlar değişiyor. Üniversiteler bir daha yapılandırılıyor. Rektörler, profesörler keyfine göre o dönemki hükümetin atanıyor veya emekliye sevk ediliyor. E sen on yılda bir, yirmi yılda bir ülkenin kalifiye kadrosuyla ya da eğitim kadrosuyla uğraşırsan, her başa gelen kendi keyfine göre bir milli eğitim sistemi yaratırsa herhalde çok iyi bir şey çıkmaz ki ortaya.
Bizim zamanımızda bile, yani bak ben otuz yaşındayım, kaç defa üniversite sınavları değişti ya. on defa adı değişti, sistem değişti. Yok dört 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 yapalım, dört dört üç yapalım, dört üç beş yapalım, beş on beş yirmi. Keyfine göre yani ortaokul, ilkokul, lise, üniversite hep bir değişiklik var. Oturtamamışlar. Emin olun yarın seçim yapılsın, bu hükümet gitsin, başka bir hükümet gelsin. Onlar da değişecekler. Çünkü bunu beğenmemiş olacaklar. Ve onların getirdiği sistemi bir sonraki seçimde yeni gelecek olan hükümet intikam almak amacıyla yine iptal edecek, kendi sistemini üretecek. Yani her hükümette, her seçimde değişen bir eğitim sistemine sahibiz ve bununla beraber objektif olamayan adamlar kadrolaşmış vaziyette. Yani adam sadece kendi inancını, tuttuğu partiyi veya kendi ideolojisini kuvvetlendirmek amacıyla derse giriyor. Beğendiği, kendi kafasından olan öğrencileri yükseltiyor. Onunla aynı görüşte olmayanlardan bilerek puan kırıyor. Kendilerince heyetler oluşturmuşlar. İşlerine gelen kişileri doçent yapıyorlar. Gelmeyenleri çok sağlam kişiler bile olsa bunlar reddediyorlar. Yani hademe olamayacak adamları eğitim görevlisi ederlerken bu esnada ömrü okumakla, gerçekten test çözmekle ya da kendini geliştirmekle geçmiş olan öğretmenler, akademisyen adayları ve eğitimciler kadro bekliyor, sıra bekliyor, sektöre bile giremiyor yani. Sen eğer üniversiteleri siyasi arena ya da ne bileyim dini bir saha yaparsan, kendi ideolojine, kendi hayat görüşüne, kendi politikana alet edersen zaten burada eğitimin pek bir kalitesi olmaz. Ve burada kalkıp da yetmiş sene önceki köy enstitülerinden bahsetmek çok bir şey çözmez. Evet, önemliydi onlar ama köy enstitüleri kapatılmasaydı şu an bir Harvard'ımız, bir Oxford'umuz yine olmayacaktı. Yine o seviyeye gelmeyecektik. Ama daha iyi olacaktık. Bunu da reddetmeyelim. Yani ne tamamen bunları çok büyütelim, mucizevi bir şeymiş gibi aktaralım ve her şeyi oraya bağlayalım. Ne de ya çok da önemli değillerdi canım, Atatürkçüler abartıyor diyen o geri zekalıların peşinden gidelim. Onlara maşa tutalım yani. İkisi de yanlış. Şu anki eğitim sisteminden, şu anki ilköğretim sisteminden daha iyi olduğu aşikar ama tek problem o değil. Köy okullarının kapatılması gibi daha beş on tane darbe vurulmuş bu ülkeye ve bütün bu darbeler toplandığında aha, mouse tutmayı bilmeyen, okuma yazma öğrenememiş, hoşça kalın gidiyorum ben diyen bir takım ensesi kalın devlet görevlileriyle karşılaşıyorsunuz. İki cümle kuramayan, kendini ifade edemeyen, kamyon bile süremeyecek olan ve yıllarca bunun şoförlüğünü yapmış olan adamlar ülkeye şoförlük yapmaya başlıyor ondan sonra. Ve siz de ekonomi niye kötüye gitti, niye battık, ülke niye bu halde, biz niye bir bataklığın içindeyiz ve çıkamıyoruz diye sorgulamaya başlarsınız. Arkadaşlar şu anda YouTube'da ilahiyat mezunu olan, Gazali okuyarak doçent olmuş olan adamlar kendine bilim adamı diyor. Ateiste, agnostiğe reddiye yapıyor bu adamlar akademide ders vereceklerine ve bilim adamıyım diye geziyorlar. Evrim yoktur diyen, biyoloğum diye etrafta takla atan tipler şu anda aydın, entelektüel sayılıyor. Öyle bir dönemdeyiz. O yüzden de çok ciddiye almayacaksınız ya. Şu an nasıl bir çürümüşlük varsa, şu anki eğitim sistemi nasıl bozulmuşsa bunu düzeltmek de bizim elimizde ve bunun için önce kendi gözümüzü açmalı, etrafımıza bakmalı, hataları görmeyi ve kendimizi değiştirmeyi başarmalıyız.
Oturup yetmiş seksen sene öncesindeki hatalardan bahsetmek kolay ve bahsetmek lazım da evet, ama bugünkü hatalar ne olacak? Birçok üniversite parti yuvasına döndü yani. Ne yapalım? Siz önce kendinizi geliştirmeye bakın. Siz boş olmayın. Siz biraz dolun, düşünün, sorgulayın, okuyun, farklı açılardan bakın. Tek taraflı kaynak edinmeyin. Her taraftan öğrenmeye çalışın. Ardından arkadaşlarınıza, ailenize, çevrenize karşı bilinçlendirici konuşmalar veya tavsiyeler vermeye çalışın. Yavaş yavaş kendi çevrenizden başlayıp gelişmeye uğraşın. Zaten bunu ülkenin yüzde biri yapsa yirmi sene sonra böyle bir sıkıntımız kalmayacak yani. Bizim ülkemizdeki en büyük sıkıntı tek adamcı olmamız ve herkesin bir şampiyon beklemesi. Bir yerden bir kurtarıcı gelecek, bir devrim yapacak, inkılap gerçekleştirecek ve bir anda belimiz doğrulacak. Bir anda seksen yıllık, yetmiş yıllık bütün bu enkazı kaldıracağız. Bir adam gelecek, eğitim sistemini öyle bir değiştirecek ki uçacağız yani. Ya da bir adam gelecek, anında süper güç olacağız. Ekonomi bir anda şahlanacak, Euro beş T L'ye düşecek. Mümkün değil bu. Bu toplumca yapılabilecek bir şey. Bu yüzden eğitim de öyle bir kişiyle yok olmaz, bir kişiyle batmaz ve bir kişiyle yükselmez. Sonuçta bu eğitimin de, ekonominin de, seçimlerin de, onun da bunun da ürünü biziz. Gücü de biziz yani. Temel bizde. Biz eğer sağlam, akıllı, uyanık olursak suçlayacak insanlara da ihtiyaç duymayız.